Bir köpek barınağının çalışması için birçok el gereklidir. Hayat kurtarmaktan sorumlu kurtarma görevlileri, acil durumlara katılmak için kâr etmeyen, işbirliği yapmak isteyen veteriner hekimler, acil durumlara katılmak, köpekleri taşımak, banyo yaptırmak ve yürütmek için gönüllüler, yiyecek alımı için ve hayvanların rehabilite edilirken korunacakları alandan sorumlu olanlar ve yeni bir yuva bulacak insanlar önemlidir. Yani bir sığınak, iyi bir kalbe sahip, enerjili yaşamayı sevenlere, enerjileri olan ve mümkünse de bir miktar parası olan insanlar gereklidir. Ancak dikkat, yardım etmenin tek yolu da bu değildir. Bu videomuzda 89 yaşındaki bir büyük anne bir hayvan barınağına bağış yapmak için kazak ve battaniyeleri örmeyi göze almış ve bu konuyu sizler için ele alacağız. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bize destek vermek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Masya Green, 89 yaşında, ünlü hayvan barınağı Dog Trust'ta resmi gönüllü olmaya karar verdi. Yardım etme şekli var olanların en iyisiydi. Çünkü kurtarma operasyonlarında işbirliği yapamamasına veya yürüyüşlerde yavrulara eşlik etmeyi teklif etmesine rağmen yaşı buna engel oldu. Ama o yardım etmenin en iyi yolunu buldu. Yardım amaçlı köpeklere battaniye ve pantolonlar örüyor. Bu şekilde hayvanlar sıcak kalıyor ve renkli bir süveter giyerek yeni evlerine giderken hoş bir hatıra oluyor. Başta köpek olmak üzere hayvanları sevdiğini söyleyen kadın, ek olarak tutkulu bir örgücü olduğunu ve bu yüzden en sevdiği vaktinde korunaklı yeni gelen köpek yavrularına barınaktan yardım etmek için bir bahane bulduğunu açıklıyor. Köpekleri evlat edinenler Messi'nin kreasyonlarına hayran kalıyor. Tam bir köpek modası yarattığını söyleyenler bile var. Diyor ki her battaniyenin ve süveterin evlat edinme sevincini yansıtmasını sağlaması için rengarenk yapıyorum. Bu yüzden böyle güzel renkler seçiyorum. Şimdi diğer kadınlara da bulaşan bu yardımseverlik bir grup halinde yapmalarına vesile olmuş. Bu kendilerini eşsiz ve çok özel hissettiriyormuş. Çok yakışıklı gözükmüyorlar mı? Bu ninemizi tebrik ediyoruz. Umarım daha da uzun yaşayarak birçok insana örnek olur. Bu ninelerimizin ve teyzelerimizin yapmış olduğu şeyi takdir ediyorsanız paylaşmayı unutmayınız.